Nebo G yirmi oyuncu masası, kutulama, ürün ve aksesuar kutusu olarak iki parçadan oluşmaktadır. yedi yüz gram dobel karton kutu içerisinde ikişer santimetre on dansite strafor, ürünün köşelerini korumak için on altı dansite köşe straforlar bulunmaktadır. iki adet ara bağlantı profili, bir adet R G B L E D, bir adet üst tabla, iki adet masa ayağı, bir adet aksesuar kutusu. Aksesuar kutusu içerisinde kurulum kılavuzu, bardaklık ve kulaklık askı aparatı, R G B L E D için kumanda ve adaptörler, montaj için gerekli tüm bağlantı elemanları ve bir adet kablo sepeti. Masa ayaklarına ayarlı papuçlar vidalanır. Ara bağlantı profillerinden delikli olan profil üst tarafa, profilde bulunan perçinler aşağı bakacak şekilde ayakta bulunan oyuklara yerleştirilir ve vidalar sıkılır. İkinci ara bağlantı profili masanın arkasında bulunan oyuklara perçinler ön tarafa bakacak şekilde yerleştirilir ve vidalar sıkılır. Üst tabla ayak ve ara bağlantı profiline beş adet vida yardımıyla bağlanır. R G B L E D üzerindeki bant kavlatılarak ürünün dilediğiniz yerine yapıştırılabilir. L E D bağlanırken adaptör ucu ve L E D soketi üzerindeki ok işaretleri birbirine bakacak şekilde bağlanmalıdır. L E D'de on altı adet renk ve dört adet mod mevcuttur. Masa kurulduktan sonra kulaklık aparatı ve bardaklık masanın ister sağına ister soluna montaj edilebilir. Sağ ve sol kullanım için vida deliği bulunmamaktadır. Kablo sepeti üst tablaya ürünün arkasında olacak şekilde montaj edilebilir.